1 Eylül pazartesi günü borsadaki sıkışık seyir devam etti. %0.07'lik bir kayıp var. 11.279.95 puandan günü tamamladık. 11.250'nin üzerinde durmaya devam ediyoruz şimdilik. Bank of America'da ise alım ağırlıklı işlemler vardı. 1 Eylül pazartesi günü az da olsa 533 milyon liralık bir net alım oldu Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde. Bakalım en çok hangi hisseler alınmış Bank of America üzerinden 1 Eylül tarihinde. Yapı Kredi Bankası birinci sırada 464 milyon 179 bin 883 liralık net alım var. Yine bir banka Akbank'ta 293 milyon 591 bin 630 liralık net alım var. Emlak Konut Gayrimenkul'de 285 milyon 419 bin 869 liralık net alım var. Türk Hava Yolları'nda 204 milyon 638 bin 332 liralık net alım var. Peker Gayrimenkul'de 183 milyon 27 bin 667 liralık net alım var. Tera Yatırım Menkul 172 milyon 193 bin 765 liralık net alım var. Koç Holding'de de 144 milyon 618 bin 946 liralık net alım var. Sabancı Holding'de 115 milyon 544 bin 246 liralık net alım var. Vişne Madencilik'te 115 milyon 544 bin 246 liralık net alım var. Adese Gayrimenkul bu aralar yine listeye girer oldu. 105 milyon 902 bin 714 liralık net alım oldu. 1 Eylül pazartesi günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.